Crochet Örgü Atölyesi'nden herkese merhaba. Bugün size harika bir modelle bere anlatımı yapacağım. Bu bere başınıza tam oturan bir bere. Hem erkekler hem kadınlar hem de çocuklar için yapılabilir. Hepsiyle ilgili ilmek sayısını ve santim ölçülerini vereceğim birazdan size. Benim size tavsiyem lastik kısmında kullandığınız şişi olabildiğince küçük tutun ki sonra esneme yapmasın. Ben 2 numara ya da 1 numara küçük tutacağım. Şimdi ben kullandığım ip, şiş ve ilmek sayıları hakkında bilgi vereceğim size. Bu Alize Midi, bunu ben 2 kat yaptım. Bakın 2 kat yaptım. Şimdi lastiği 6 numarayla ördüm. Şimdi üst kısmı 7 numarayla öreceğim. Lastik biraz daha iyi tutsun diye her zaman 1 numara küçük örün berelerde. Hatta bazen 2 numara küçük örün, modeline göre değişir. Şimdi ben kaç ilmek attım? Eğer benim gibi 6-7 numarayla örüyorsanız 80 ilmek yeterli oluyor. Yani hatta biraz böyle gevşek bile olabiliyor. Ama siz yine 80 atın. Ben berede çok sıkışık olmasını sevmiyorum kafada. Eğer 4-5 numara şiş kullanacaksanız da 95 ilmek yeterli oluyor. 95 ilmek atmanız yeterli. Şimdi modeli başlarken lastik ördüm. 2 ters 2 düz ama fark etmez. İster tek ters tek düz örün. Sorun yok. Ama tek sayı olacağı için yapacağınız ilmek sayısı sonda 2 ters 2 düzde bir tane tek sayı kalabilir burada olduğu gibi. Onu da düz örer çıkarsınız ya da ters örer çıkarsınız. O sondaki bir taneye dikkat edin örerken. 2 ters 2 düz nasıl örülür herhalde herkes biliyordur. Birçok bir videomda da zaten lastik nasıl örülür anlatmıştım. Daha küçük şiş kullanıyorsanız da bunun üzerine işte 9 tane daha ekleyin. Ne olur? 104 olur. Yani 3 3 ekleyeceksiniz. 3'ün katları şeklinde misinalı şişle örüyorsanız 3'ün katları şeklinde. Ama benim gibi bu şekilde örüyorsanız 3'ün katları artı 2 yapacaksınız ilmek sayınızı. Şimdi ben şişimi değiştiriyorum. 1 numara büyük şişle örüyorum buraya. Kenar ilmeğimi her zaman biliyorsunuz ki şöyle aldım. 1, 2 tane düz ördüm. Kenar ilmeği neden burada uyguladım? Dikiş payı bırakmak için. Yani dikiş dikeceğiz ya arka kısmını. Orada ekstradan 2 ilmek olsun diye sağda ve solda. Üçüncü ilmeğimizi 1, 2, 3 kez dolayıp çıkarıyoruz.
Tekrar yine 1, 2 tane, üçüncü ilmeği. Şimdi eğer daha büyük bir şişle örüyorsanız 8, 9 kaç tane ilmek atmam gerekir diyorsanız verdiğim sayıdan 9 eksiltin. Yani 80 ise işte 71 olabilir. 1, 2, 3. 3'ü 3 defa dolayarak alıyoruz bu şekilde. Şimdi sıra sonuna kadar bu metodu sürdüreceğiz. 1, 2 tane düz öreceğiz. Üçüncüyü 3 defa dolayarak. Ne kadar büyük ip ve şiş kullanırsanız model kendini o kadar güzel gösterecektir. Şimdi sıra sonuna kadar böyle gidelim. Sıranın sonuna geldiniz. Son dolamanızı yaptınız. 3 tane ilmek kalmış olması lazım. Üçüncüyü de düz örüp çıkın. Kenar ilmeği ters düz falan fark etmez. Şimdi bu şişimi de değiştiriyorum. Az önce şunu değiştirmiştim. 7'ye geçmiştim hatırlarsanız. Şimdi bunu da değiştirdim. İkisi de 7 numara oldu artık. İkinci sıramızda da ilk ilmeği ister örün ister örmeyin ama zaten dikişe gideceği için çok önemli değil. 3 tane düz örgü yaptıktan sonra bir önceki sırada doladığımız, 3 defa doladığımız ilmeği ipi öne alıyoruz önce. Sonra onu bu şekilde çözüyoruz. Sonra geriye atıyoruz. Sonra 2 tane düz örgü yapıyoruz. Dolamalı ilmeğe gelmeden önce ipi öne aldık. Dolanan ilmeği açtık. İpi geriye attık ve tekrar 2 tane düz örgü yaptık. İpi öne aldık, açtık, ipi geriye attık, 2 tane düz örgü yaptık. İpi öne aldık, açtık, ipi geriye attık, 2 tane düz örgü yaptık. Bu şekilde düz örgü yaparak komple ikinci sıramızı da bitiriyoruz. Şimdi bu sıralar çok kolay ve çok hızlı ilerliyor. Belki o dolamalı sıralarda biraz oyalanabilirsiniz. Onun dışında çok hızlı biten bir model. Bu şekilde şaşırmıyorsunuz zaten uzun ilmekler olduğu için burada. Sıranın sonuna geldiğinizde bakın burada son ilmeği çözdüm. Geriye attım. 3 tane yine düz örgü yapıyorum ve çıkıyorum. Üçüncü sıra metodumuza geldik.
Üçüncü sırada ters örgüyle başlıyorsunuz. 1, 2, 3. Başlangıç için sadece 3 örüyorduk. İpi geriye attınız. Bu uzun ilmeği yine sağ şişe hiç örmeden geçiriyorsunuz. Sonra uzun ilmekten sonra ipi öne alıp arada kalan 2 taneyi ters örgü yapıyorsunuz. İpi geriye atıyorsunuz. Uzun ilmeği hiç örmeden sağ şişe geçirip ipi de öne geçiriyorsunuz. Ve 2 tane ters örgü yapıyorsunuz. İpi geriye attınız. Uzun ilmeği sağ şişe geçirdiniz, ipi öne aldınız ve 2 tane yine ters örgü. Metodumuz bu şekilde bu sırada. Sıra sonuna kadar böyle devam edin. Ve sıranın sonundayım. İp geride. Uzun ilmeği aldım. İpi öne çektim tekrar. Kalan 3 taneyi de ters örgü yapıp sırayı bitiriyorum ve 4. sıraya geçiyorum. 4. sırada ilk ilmeği ister örün ister örmeyin. Ben ters örgüyü yapayım. 2, 3. Kenarlarda hep 3 örüyoruz biliyorsunuz. Sonra bakın ipi ne öne atıyorsunuz ne arkaya atıyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz ters ördüğünüz için. Bu uzun ilmeği yine hiç örmeden sağ şişe atın ve örmenize devam edin. 2 tane ters örgünüzü yapın aradaki bu uzun ilmeği hiç örmeden sağ şişe geçirin. 2 tane ters örgü, uzun ilmeği, uzun ilmeği sağ şişe geçirdik. 2 ters örgü yaptık. Dördüncü sıra metodumuz bu. 2 tane aradaki ilmeği örüyoruz ve şöyle sağ şişe geçiriyoruz. Şimdi sıranın sonunda yine uzun ilmeği geçirdim. 3 tane ters ördüm ve arka yüze döndüm. 5. sıradayım. 5. sırada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Düz örgü yapıyoruz tekrar. 1, 2, 3. Şimdi şu ilmeğin düzgün durması için birinci sıra metodumuzu burada tekrar edeceğiz. Model 4 sıranın tekrarı şeklinde ilerliyor. Birinci sırada ne yaptıysak şimdi onu yapacağız. Sonraki sırada da ikinci sırada ne yaptıysak onu yapacağız. Bakın buradan geçirmeyin şişinizi, böyle bükmeyin. Bu uzun ilmeğin düzgün olması için böyle dönük olduğundan emin olmalısınız. Şişinizi o şekilde geçirin. Ve 3 defa dolamanızı yapın. Sonra aradaki 2 tane düzü tıpkı birinci sıradaki gibi. Birinci sırada ne yaptıysak şimdi onu yapıyoruz. Bakın buradan geçirmeyin. Şöyle düzgün ve açık olsun ilmekleriniz. Bu şekilde.
3 tane dolama yapıp aradaki 2 taneyi örüyorsunuz. Tekrar yine bakın ilmeğinizin düzgün gözüktüğünden emin olun. 3 tane dolamayı yapıp ilerliyorsunuz. Bundan sonrasını anlatmayacağım. Çünkü bir sonraki sırada, ikinci sırada ne yaptıysanız o. Yani yine düz örgüyle başlıyorsunuz. İpi sizden tarafa atıp düz, yani ikinci sırada ne yaptıysanız o. Sonra üçüncü sıra, sonra dördüncü sırayı tekrar edeceksiniz. Sadece bu sırayı anlatmamın sebebi bu ilmekleri dönük şekilde dolamayın. Şöyle açıkken dolayın 3 kez. Şimdi bunu böyle eksiltmelere başlayana kadar ilerleteceğiz. Eksiltmelere ne zaman başlayacağız? Hem çocuklar için hem de yetişkinler için onu anlatacağım. Şimdi beremizde şuradan itibaren 22-23 santime ulaştıktan sonra daraltmalara başlayacağız. Fakat şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz model 4 sıranın tekrarı şeklinde demiştim. O 4 sıranın dördüncüsünü ördükten sonra, dördüncü sırayı arkada dönüp ördükten sonra daraltmalara başlayın. Çünkü bundan sonra artık modeli örmeyeceğiz. Başka bir şekle geçiş yapacağız. Evet, şimdi daraltmalara başlayalım. Dediğim gibi o 4 sıralık rutinimizi bitirdik. 4. sıradan sonra döndük. Şimdi artık düz örgüye geçiş yapacağız. Şu şekilde geçiş yapacağız. İlk ilmeği öreceğiz. Sonraki iki ilmeğimizi birlikte düz öreceğiz. Bu şekilde birlikte düz örüyoruz. Bu uzun ilmeğimizi düz örgü yapıyoruz. Sonraki iki ilmeği bakın 1, 2, bunu da birlikte örerek düz örgü yapıyoruz. Uzun ilmek var. Bu uzun ilmeği düz örgü, iki tane ilmeği beraber örgü. Bu uzun ilmeği düz. Böylece ilk daraltma sıramızı yapmış olacağız. Bu bizim birinci daraltma sıramız. Böyle sıranın sonuna kadar ilerleyelim. İlk daraltma sıramı yaptıktan sonra arkaya döneceğim. Ve arkada şunu yapıyorum. 1, 2, 3 ve 1 eksiltme. Şimdi arkada birdenbire çok kesmek istemedim. Kademe kademe gidelim. Birdenbire çok küçültmek istemiyorum. O zaman çirkin duruyor. 3 tane ve bir tane eksiltelim. 1, 2, 3 ve 2 taneyi beraber. Sıra sonuna kadar bu şekilde.
Şimdi üçüncü eksiltme sırasına geldik. Üçüncü eksiltme sıramızda yine 3 tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. 3 tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum derken yani 2 taneyi beraberce örüyorum. 1, 2 ve 3 ve birlikte örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Birlikte. Ve arkaya döndüm. Arka sırayı bu sarkık bir bere olmayacağı için biraz daraltarak gidiyoruz. Yani eğer sarkan bir bere olsaydı tepede pot yapması çok çirkin durmazdı. Ama şimdi tepeye oturacağı için mümkün olduğunca daraltmaya çalışıyorum. 1, 2, 3, 4. Bakın 4 tane ördüm ve sonra bu iki tanesini birlikte 1, 2, 3, 4 ve iki taneyi beraber örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve bu iki taneyi beraber sıra sonuna kadar böyle ilerleyelim. Şimdi baktığımızda en baştan şu şekilde, en baştan buraya kadar 23-24 santim. Şimdi ipimizi biraz dikiş yapacağımız için uzun bir şekilde kesip böyle yün iğnesi var elimde, ondan geçiriyorum. Şimdi sonrasında buradaki bütün ilmekleri iğneye bu şekilde şöyle alıyorum ve çekiyorum. Hep böyle 5-10 ilmek alıp çekeceğiz. 5-10 ilmek alıp çekeceğiz. Böyle sıra sonuna kadar gidelim. Evet, tekrar en son kısma kadar geldim. Ve artık tepeyi büzüyorum. Şimdi şu tepeyi bu şekilde biraz dikeceksiniz ki çok açılma olmasın, pompon yapacağınız için. Erkeklerde pompon istemeyen olabilir tabii ki. Erkek berelerinde pompon yapmıyorsunuz. Ortalama 24 santim kadar. Çocuklarda tüm komple uzunluk 19-20 santim olabilir. Eksiltmelere 16-17 santimde başlayın.
Şimdi buradan böyle aşağıya doğru beremizi dikeceğiz. Bakın böyle bütün videolarımda zaten gösterdim, bere videolarımda. Karşılıklı iki kenarı bu şekilde dikerek gidiyoruz. Aşağıya doğru inelim.
Evet, dikişten sonra beremiz tamamlandı. Oldukça şık bir bere oldu. Hepinize kolay gelsin.